Yani ben başkasından duyma diye anlatıyorum bunları.
Ben Sümbül Hanım'a yardım edeyim.
Hatice abla lütfen. Sen yabancı değilsin, kal. Ben aslında Zeynep'in bakıcısı değilim. Annesiyim.
Ne? Annesi mi?
Yok, yani öyle değil. Baba ben tesadüfen konağa gittiğim zaman meğersem Zeynep'in annesi yeni ölmüş. Kalbi hasta diye onu söylememişler. Üzülmemesi gerekiyor çünkü. İşin ilginç tarafı annesine o kadar çok benziyorum ki. Yani Zeynep ameliyat olup iyileşene kadar ben annesinin yerine geçtim. Yani Zeynep beni hala annesi olarak biliyor. Sonra... Yani sonra da işte Murat Bey'le bu duruma geldik.
Şey, peki o kadar çok mu benziyorsun ki?
Evet baba. Neredeyse aynıyız.
Allah Allah. Bak sen şu işe.
Aa, ben bakayım kapıya.
Canım. Hayırdır?
Nazlı abla çok güzel görünüyorsun. Harika olmuşsun.
Oya ben çok mutluyum.
Sen hep mutlu ol. Güzel yüzün hep gülsün. Bana her şeyi anlatacaksın, tamam mı? Baştan sona her şeyi, söz mü?
Söz.
Ne zaman gelecekler?
Bilmiyorum ama birazdan burada olurlar.
Benim hazırlanmam lazım. Daha ne giyineceğim ona bile karar vermedim.
Bu. Bence bunu giy. Bu sana çok yakışır.
Tamam.
Hadi sen giy. Ben içeri geçeyim.
Ne, nedir bu işin doğrusu? Nazlı neler diyor böyle?
Yani işin eğrisi doğrusu bu işte Halit Bey. Nazlı'nın söylediği gibi
Hatice Hanım, benim bilmem gereken bir şey var mı? Hı?
birbirlerine çok benziyorlar onlar. Çünkü
Çünkü, çünkü ne? Evet.
Halit Bey, onlar ikiz kardeş.
Ne? Ne dediniz? Kardeş mi?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Hoş, Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun. Kızım terlik ver.
Anneciğim, e, ayakkabılarımızı çıkarmamız lazım.
Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Sağlığınız, saatiniz iyi mi?
İyiyiz, teşekkür ederiz.
Halit Bey, Allah aşkına ne olur bu sırrı Nazlı'ya söylemeyin. Murat Bey'e tavrı değişir. Zeynep yine annesiz kalır. Ne olur.
Peki siz bunca zamandır Nazlı'dan nasıl sakladınız?
Mecburdum.
Niye?
Halit Bey.
Buyurun, buyurun.
Böyle.
Şöyle buyurun. Buyurun.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Buyurun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz Murat Bey.
Hoş bulduk Halit Bey.
Ne oldu abla?
Çok kötü bir şey oldu.
Abla ne oldu söylesene.
Ben misafirler için pasta yapmıştım ya. Soğusun diye buzluğa koydum. Donmuş. Şimdi ben misafirlere ne çıkaracağım? Aptal kafam ya, ne yapacağız?
Abla ben de önemli bir şey zannettim. Tamam hallederiz bir şekilde. Hadi geç.
Öyle. İyi o zaman iyi. Tekrar hoş geldiniz.
Halit Bey, siz de ayakta kaldınız. Buyurun.
Bu da kendini evin sahibi zannediyor galiba. Bu da benim küçük kızım.
Maşallah.
Hoş geldin.
Kız niye oturuyorsun? Kalk misafirlere kolonya tutsana. Kız kalksana. Kusuruna bakmayın.
Sağ ol kızım.
Hanımefendiciğim ne iyi ettiniz de geldiniz. E, tanışmakta geç kaldık değil mi? Ama olsun. Geç olsun, güç olmasın değil mi?
Önce bir tanışalım istedik. Her şey usulünce, adabınca olsun dedik. Daha sonraki bir zamanda başka bir maksatla yeniden geliriz.
Bu devirde evlat büyütmek o kadar zor ki. Allah bütün çocuklarımıza uzun ömür versin.
Amin.
Amin.
Ben Nazlı'yı çok zor büyüttüm. Hem de nasıl zor büyüttüm bir bilseniz. Ee, evladımız sonuçta değil mi? Yapacağız tabii her şeyi onlar için. Nazlım pırlanta gibidir. Sütte leke vardır, benim Nazlım'da yoktur. Bir tanemdir o benim.
Sağ olasın Sümbül abla. Tamam.
Ablam ablam demesine bakmayın ha. Ben onun anasıyım vallahi. Kız öyle değil mi?
Öylesin tabii.
Vallahi Nazlı'ma bütün hakkım helali hoş olsun. Çok akıllıdır, beceriklidir, uysaldır. Ama bu var ya, ablası gibi değildir. Ablasının kafası ne kadar öndeyse onunki o kadar diktir. Nazlı beni hiç üzmedi. Bunun peşinde koşmaktan vallahi ders sahibi oldum ben. Halit şahittir.
Değil mi Halit?
Hı?
Yok bir şey. Yani demem o ki Nazlı bir tanedir.
Öyledir tabii. Öyle olmasa gelir miyiz buraya? Nazlıcığım sen bu evde mi büyüdün?
Yok. Yani o evden taşındı babamlar. Burası yeni.
Çok güzel bir ev. Yani dokusu filan bir başka sanki.
Ay hanımefendiciğim, neresini beğendiniz bu evin? Allah aşkına. Sizin sarayın yanında lafı mı olur? Bizim kömürlük gibi.
Estağfurullah.
Sümbül, nasıl konuşmak o? Burası bizim evimiz.
Sen ne karışıyorsun ya? Yani hani misal dedim canım, hani şimdi kıyaslama yapınca tabii ki onlarınki daha iyi, onu demek istedim ben. Yani o manada.
Huzur önemli ama değil mi? Yaşadığınız yerde huzurlu olmak çok önemli.
Doğru söylüyorsunuz da bu evde nasıl huzur bulalım biz? Ne ısıtabiliyoruz, ne temizleyebiliyoruz. Eski ev sonuçta. Olmuyor. Ama yani gerçi sizinki de koskocaman değil mi orası? Koskoca yani büyük, evinde büyük derdi olur. Nasıl temizleyeceksiniz ki, nasıl ısıtacaksınız? Siz de zorluk çekiyorsunuzdur.
Hallediyoruz bir şekilde.
Nazlı, yavrum hadi sen kahveleri yap.
Tamam.
Halit Bey, siz nasılsınız?
Sağ olun Murat Bey. Nasıl oldun? İyiyiz işte. Sağ olun.